Bir olayın gerçekleşmesinden onlarca yıl sonra bile kültürel açıdan güncelliğini koruması ve sıkça tartışılması için ne gerekir? Herkesin ne olduğunu bileceği ve bir asır sonra bile hala bu konu hakkında konuşacağı kadar büyük bir heyecan yaratan şey nedir? Neyse ki bunu öğrenmek için bu kategoriye giren birkaç olaydan birine bakmanız yeterli. Titanik'in batışı. Kanada açıklarında Atlantik'te trajik kaderiyle karşılaşan batmaz geminin hikayesini hemen hemen herkes bilir. Tüm detayları hatırlayamasalar bile gemiyi, buzdağını ve ardından gelen felaketi bilirler. Ama ya halk hikayenin tamamını duymadıysa? O gece yaşananlar on beş Nisan bin dokuz yüz on ikiden bu yana uzmanlar tarafından yorumlanmakta ve incelenmektedir. Alınan her not ve mürettebatın yaptığı her hareket o trajik gecenin gizemini çözmeye yardımcı olmak için analiz edilmiş ve incelenmiştir. Böyle bir olay nasıl gerçekleşebilirdi? Böyle bir trajedinin yaşanmasına ne sebep olabilirdi? Ya hikayede bir buzdağından ve geminin batamayacağına dair yanlış bir varsayımdan daha fazlası varsa? Ya kaza, Titanik'in sahiplerinden J P Morgan'ın güçlü ve zengin rakiplerini ortadan kaldırmak için düzenlenmişse? Eğer bu doğruysa bin beş yüzden fazla insanın hayatının değeri ne olabilir? Neden böyle bir şey yapılsın ki? Böyle bir komplo işaret eden kanıtlar var mı? Bunun doğru olup olmadığına karar vermeden önce perde arkasında olup bitenleri ve tüm gerçekleri anlamak önemlidir. İşin içindeki nüfuz ve servet düzeyi şaşırtıcıdır. Ve ne kadar çok soru sorarsanız gerçekler o kadar garipleşir. Peki Titanik'in batışı ile ilgili hikayede daha fazlası var mı? Oyuncular kimler ve gerçekler neler? Dönemin en acımasız finansçılarından biri olan J P Morgan, henüz inşa edilmemiş bir kurumun Federal Rezerv'inin geliştirilmesinin güçlü bir savunucusuydu. Federal Rezerv'in sadece iyi bir fikir değil, aynı zamanda gerekli olduğuna inanıyordu. Kendisi ve bankası diğerlerini planlarına uymaya ikna etmek için baskı ve nüfuzlarını kullanarak birçok küçük banka ve işletmenin kurtarılmasını bizzat organize etmek ve denetlemek zorunda kaldı. Merkezi bir bankacılık sisteminin daha küçük bankaların ve piyasa güçlerinin neden olduğu banka iflasının insafına kalan büyük bankalar üzerindeki stresi azaltacağına inanıyordu. J P Morgan, o dönemde Washington'daki ilericiler tarafından önerilen hükümet kontrolündeki Federal Rezerv'in aksine Federal Rezerv'in özel bir versiyonunu istiyordu.
Morgan'a göre Merkez Bankası'nın başında hükümet bürokratları değil, sadece profesyoneller ve uzman bankacılar bulunmalıydı. Kendisi özel Federal Rezerv seçeneğini destekliyor ve yüksek sesle savunuyordu. Toplumun diğer varlıklı üyeleri J P Morgan'a karşı Federal Rezerv'in geliştirilmesine karşı çıktılar. Bu kişilerden üçü Jacob Astor, Benjamin Guggenheim ve Isidor Straus'tu. Isidor Straus, kardeşi Nathan ile birlikte Macy's mağazasının ortak sahibiydi. Benjamin Guggenheim, zengin bir Yahudi, Amerikalı iş adamıydı. Jacob Astor, Amerika Birleşik Devletleri'nde diğer iş girişimlerinin yanı sıra emlak işleriyle de uğraşan zengin Astor'ların dördüncü nesliydi. Jacob Astor, Titanik battığında gemide bulunan en zengin kişiydi ve gayri safi yurt içi hasılatına oranla gelmiş geçmiş en zengin adamlardan biriydi. Bu adamlar ve diğer pek çok kişi sistemin bankerlere çok fazla güç vereceğine inanarak Federal Rezerv Bankası'nın geliştirilmesine karşı çıktılar. J P Morgan ve Rockefeller ailesi de dahil olmak üzere bankerler onlara göre zaten çok fazla güce sahipti ve onlara daha fazla nüfuz vermek istemiyorlardı. Federal Rezerv tam da bunu yapacaktı ve bu fikre açıkça karşı çıktılar. Zengin iş rakiplerine ve farklı görüşleri savunan kişilere sahip olmak, yüksek finans dünyasında alışılmadık bir durum değildir. Ancak bu anlaşmazlıkların var olması, Titanik'in çöküşünün ve batışının J P Morgan tarafından planlandığını ve koordine edildiğini ima etmek için yeterli değildir. İlginç bir şekilde daha derine indiğinizde, özellikle J P Morgan'ın kendisi söz konusu olduğunda bir dizi tesadüf, inanılmaz şans ve tam olarak uyuşmayan hikayeler bulursunuz. Ne tür şanslar ve tesadüfler diye mi soruyorsunuz? J P Morgan'ın Titanik'in ilk yolculuğuna katılması planlanırken son dakikada aniden yolculuğunu iptal etti. Bu büyük ve önemli yolculuğa neden katılmıyordu? Güya hastaydı. Seyahatini iptal etmesinin nedeni hastalık olsa da J P Morgan'ın birkaç gün sonra metresiyle birlikte Avrupa'da lüks eşyalar satın alırken görüldüğü bildirildi. Tüm raporlara göre alışverişe çıktığında sağlığı yerinde ve her zamanki gibi görünüyordu. Tahmin edeceğiniz gibi Titanik'in tüm şatafatı ve tantanasıyla birlikte yüzünü göstermek ve fikirlerini ve planlarını tanıtmak için harika bir fırsat oldu. Titanik'in büyük yolculuğu üst sınıfların en büyük sosyal etkinliğiydi ve kimsenin kaçırmak istemeyeceği bir fırsattı.
J P Morgan'ın kalibresindeki bir iş adamı kendisini hasta hissettiği için böylesine karlı bir fırsatı kaçırır mıydı? Hevesli bir koleksiyoncu ve sanat uzmanı olan J P Morgan, güzel sanat eserlerine değer verirdi. Titanic'in kalkışından sadece saatler önce kendisine ait olan birkaç bronz heykeli Titanic'ten çıkarttığı bildirildi. Titanic'in varış noktası Morgan'ın o sırada yaşadığı New York olduğu için bu garip görünüyor. Heykeller vardıklarında teslim edilemez miydi? Elbette yapılacak en ekonomik ve pratik şey bu olurdu. Ne olursa olsun heykeller ve değerli sanat eserleri planlanan kalkıştan saatler önce gemiden çıkarıldı. J P Morgan başkalarının bilmediği bir şey mi biliyordu? Morgan'ın yakın arkadaşı Milton Hershey de Titanic'teki rezervasyonunu iptal etti. Ancak yedi Nisan'da New York'a döndü. Milton Hershey bugün tüm dünyada tanınan Hershey's Çikolata İmparatorluğu'nu kurmaya devam etti. Ancak tüm bunlar J P Morgan'ın bir şekilde Titanic'in akıbetini bildiğini ima ediyorsa bu bilgiyi nereden almıştır? White Star Line, Titanic'i inşa eden ve işleten şirketin adıdır. Bu şirket daha çok I M M olarak bilinen bir şirkete aittir. Bu şirket bizzat J P Morgan tarafından organize ve finanse edilmiştir. Tüm proje gemicilik endüstrisini ve rakiplerini daha iyi kontrol etmenin bir yolu olarak kurulmuştur. Bu şirketin finansörü ve organizatörü olarak J P Morgan aslında sadece I M M'in değil, Titanic'in sahibi olan White Star Line'ın da sahibiydi. Yani dolaylı olarak J P Morgan aslında Titanic'in sahibiydi. Titanik devasa bir gemiydi. O zamana kadar inşa edilmiş en büyük gemilerden biriydi. sekiz yüz seksen iki fit uzunluğunda ve en geniş noktasında doksan iki fit genişliğindeydi. Tahmin edebileceğiniz gibi bu büyüklükte ve karmaşıklıkta bir geminin ilk yolculuğuna iyi durumda çıktığından emin olmak için kapsamlı bir incelemeye ihtiyaç olurdu. Bu gemide yapılacak inceleme genellikle iki ila üç gün sürerdi. Bu da gerekli tüm bileşenlerin ve sistemlerin incelenmesi için yeterli zamanı sağlardı. Gezegendeki en zengin ve en nüfuzlu insanların bu gemide olacağı düşünüldüğünde denetimlerin daha da kapsamlı olması ve daha da uzun sürmesi gerekirdi. Ancak işin garip tarafı, Titanic'in İrlanda'nın Belfast kentinde denetlendiği gün tüm geminin denetlenmesi yalnızca birkaç saat sürmüştür. Denetçilerin Titanic'e son resmi izni vermeden önce motora bakmaya bile gitmedikleri bildirilmektedir. Denizlerde seyreden her geminin sigortaya ihtiyacı vardır. Özellikle de Titanik gibi devasa bir geminin inşa maliyetini düşündüğünüzde gemi sahipleri yatırımlarını korumak isterler.
İlginç bir şekilde söz konusu Titanik olduğunda sigortanın New York hareketinden sadece on beş gün önce arttırıldığı görülüyor. Bugünün parasıyla Titanik'in yapımı iki yüz milyon dolara mal olmuştur ki bu yüksek bir fiyattır. Sigorta geminin tamamen kaybını da içerecek şekilde arttırılmış ve gemi sahipleri beş milyon dolar karşılığında sigortalanmıştır. Sadece geminin tam kaybı için tam fiyattan sigortalamakla kalmadılar. Aynı zamanda gemi sahipleri Titanik'in batışından sadece otuz gün sonra beş milyon dolarlık çeklerini de aldılar. Kurtulanlara gelince onlar White Star Line'a dava açtılar. Bu anlaşmanın mahkemede çözülmesi dört yıl sürdü. Nihai anlaşma altı yüz otuz beş bin dolar ya da kaybedilen her can için yaklaşık dört yüz otuz dolardı. Filikalar, Titanik büyüklüğünde bir geminin batması gibi beklenmedik bir duruma karşı son savunmadır. Yasalara göre Titanik büyüklüğündeki gemilerin bin altmış yolcu için filika kapasitesine sahip olması gerekmektedir. Ve Titanik'te otuz iki filika olması gerekirken, güvertenin daha fazla filika için çok kalabalık olacağını düşündükleri için sadece yirmi filika vardı. Maksimum kapasitesi üç bin beş yüz kırk yedi yolcu olan Titanik'in Atlantik'in dibine battığı gece güvertede bulunan filikaların iki katından fazlasına ihtiyacı olacaktı. Yalnızca iki bin iki yüz sekiz yolcusuyla maksimum kapasitesinin bin kişi altındaydı. Ayrıca mürettebat, filikaların kullanımı ya da onları suya indiren mekanizmalar konusunda iyi eğitilmemişti. Bunun da ötesinde bu gemilerin çoğu kısmen dolu bırakılmış ve birçok kişi Titanik'te ölüme terk edilmişti. Filikaların olmaması bir hata mıydı yoksa bilinçli bir karar mıydı? Mürettebatın acil durumlarda kullanılması amaçlanan mekanizmaların kullanımı konusunda eğitimli olmaması bir tesadüf müydü? Batmaz denilen geminin ilk seferinde batması nasıl mümkün olabilirdi? Geminin batmaz olduğunu düşünen ve hasarı öğrendikten sonra bile gemide bulunan mühendis nasıl olur da gemiye bir şey olmayacağını varsaymıştı? Belki de tek bir buzdağı çarpışmasının tasarladığı gemiyi batırmaya yetmeyeceğini bildiği içindir. Başka bir şey, gemiyi başlangıçta beklediklerinden daha savunmasız bir hale getirmiş olabilir mi? Eğer böyle bir şey doğruysa ve gemi uygun düzende değilse, mantıklı olan yola çıkılmadan önce ilgili makamların bilgilendirilmesi ve gerekli işlemlerin yapılmasıdır. Şimdi bu normal bir hareket tarzı gibi görünse de Titanik'te olan bu değildi. Böylesine büyük bir gemiyi zayıflatarak buzdağı gibi dış güçlerden kaynaklanan tehlikelere karşı daha savunmasız hale getiren şey ne olabilir?
Elbette yangın. Geminin kömür mahzenlerinde kontrolden çıkmış bir kömür yangınının günlerdir devam ettiği bildirilmişti. Dumanlı kömür yangınları büyük okyanus gemilerinde çok nadir görülen bir durum değildi. Ancak bu yangın görünüşe göre lokomotif işçilerinin çoğunun işi bırakmasına neden oldu. Kömür mahzenlerinde çalışanların yarısından fazlası Titanik limandan ayrılmadan önce işi bıraktı. Bu olay kömür sıkıntısının yaşandığı bir dönemde meydana gelmiştir ve işi bırakan işçiler için fazla iş yoktur. Bu işçiler bunu bildikleri halde Titanik'e binmektense işi bırakmayı tercih etmişlerdir. Diğer yolcuların bilmediği neyi biliyorlardı? O zaman soru şu oluyor. Eğer kömürde yangın varsa bu sorunu nasıl çözersiniz? Tipik bir çözüm, motora mümkün olduğunca fazla kömür yükleyerek fazla malzemeyi alev almadan önce yakmaktı. Bu, Titanik'in buzdağının istila ettiği sularda gece boyunca hızlanmasını açıklayabilir mi? Buzdağının çarptığı tarafın kömür mahzenleriyle aynı tarafta olduğu iyi bilinmektedir. Buzdağının geminin içinden geçmesine izin verecek şekilde gövdeyi zayıflatmış olabilir mi? Ya da yangına giren su bir patlamaya neden olmuş olabilir mi? Eğer böyle feci bir yangın çıktıysa neden yolculara haber verilmedi ve sefer iptal edilmedi? Kaptan Edward Smith, White Star Line için çalışan en madalyalı ve deneyimli kaptanlardan biriydi. on yılı aşkın bir süredir gemileri komuta ediyordu. White Star Line'ın en büyük ve en prestijli gemilerinin komutanı olana kadar gemiden gemiye başarıyla geçiş yapmış, görevlerinde gemi boyutunu ve sorumluluğunu arttırmıştır. Birçok yolcu sadece onun komuta ettiği gemilere binerdi. Gemileri günlük olarak teftiş etmesiyle tanınırdı ve gemilerini ve mürettebatını idare etme şekliyle büyük saygı ve hatta hayranlık uyandırırdı. Görev süresi boyunca bu kadar çok şeyin ters gitmesi garip görünüyordu. Tecrübeli ve takdir edilen bir deniz gazisinin bir gecede bu kadar çok yanlış adım atması, kaç yanlış adım? Gidecekleri sulara girmiş olan birkaç farklı gemiden gelen altı buzdağı uyarısını dikkate almamış, geminin neredeyse tam hızda yirmi iki virgül beş knotta seyretmesine izin vermiştir. Geminin maksimum hızı yirmi dört knottur. Buzlarla kaplı sularda tam hızda seyretmek en hafif tabirle çılgınlık gibi görünmektedir. Kaptan olarak kömürlükteki yangından haberdar olması gerekirdi. Ancak yolculara söylenmemiştir. Mürettebat üyeleri acil bir durumda tehlike işaret fişeklerini düzgün bir şekilde ateşlemek üzere eğitilmemişlerdir. Ateşlenen işaret fişekleri olsa da bunların bölgedeki gemilere tehlike altında olduklarını belirten birer dakikalık aralıklarla ateşlenmesi amaçlanmamış, ancak yaklaşık altı ila yedi dakika arayla bir saat içinde sekiz tane ateşlenmiştir.
Bu durum bölgedeki hiçbir gemiye kayda değer bir şey iletmemiş. Hatta bazı gemiler işaret fişeklerinin atıldığını gördükten sonra bile yollarına devam etmişlerdir. Kaptan böyle bir şeye nasıl izin verebilir? Tahliyenin gerçekleştiği o gece kaptanın davranışlarına ilişkin pek çok farklı anlatım bulunmaktadır. Kaptanın etkisiz olduğu ve adamlarına net emirler vermediği söylenmektedir. Diğer raporlar ise kaptanın kararlı olduğunu ve kurtarma çalışmalarına liderlik ettiğini söylemektedir. Ne yazık ki kaptan o gece Titanik battığında hayatını kaybetmiştir. Olayın belki de en gizemli yanı on dört yıl önce Titan'ın Enkazı adlı bir kitapta neredeyse tüm ayrıntılarıyla öngörülmüş olmasıdır. Benzerlikler dikkat çekicidir. Titan da Titanik gibi o dönemde yüzen en büyük gemi olarak tanımlanmıştı. Hem Titan hem de Titanik batmaz gemiler olarak kabul ediliyordu. Titan sekiz yüz fit, Titanik ise sekiz yüz seksen fit uzunluğundaydı. Titan, maksimum hızı olan yirmi beş knota yaklaşırken bir buzdağına çarptığında batmıştır. Titanik ise neredeyse maksimum hızı olan yirmi iki buçuk knot hızla bir buzdağına çarptıktan sonra batmıştır. Titan, Kanada'nın Newfoundland kıyılarının dört yüz mil açığında battı. Titanik, Kanada'nın Newfoundland kıyılarının dört yüz mil açığında battı. Titan Nisan'da battı, Titanik de Nisan'da battı. Titan'da filika sayısı son derece azdı. yirmi dört. Bu da yolcuların çoğunun gereksiz yere ölmesine neden oldu. Titanik'te filika sayısı son derece azdı. yirmi. Bu da yolcuların çoğunun gereksiz yere ölmesine neden oldu. Bu durum J P Morgan'ı ve Federal Rezerv'in kuruluşunu illaki akla getirmese de Titanik'in batışı ile ilgili olan bir başka tesadüf inanılmaz derecede olası görünüyor. Titanik'in batışından bir yıl sonra Federal Rezerv kuruldu. Washington'da Federal Rezerv yasasının ayrıntıları üzerinde çokça tartışıldıktan sonra Federal Rezerv kabul edildi ve doğdu. J P Morgan'ın bankacılar tarafından kontrol edilen bir Federal Rezerv Bankası vizyonu tam olarak istediği gibi olmadı. Federal Rezerv Kurulu'na atananlar tarafından federal hükümetin bir miktar kontrolü vardı. Ancak gerçek operasyon üzerindeki kontrolleri sınırlıydı. Bazı seçilmiş temsilciler yasayı eleştirmiş ve kongreden geçtikten sonra da bunu dile getirmişlerdir.
Tasarının şekillenmesine yardımcı olan ve siyasi sermayenin büyük bir kısmını tasarının geçmesi için kullanan Başkan Woodrow Wilson, hayatının sonlarına doğru tasarıyı imzaladığına pişman olmuş ve şunları söylemiştir. Ben çok mutsuz bir adamım. Farkında olmadan ülkemi mahvettim. Sanayileşmiş büyük bir ulus kredi sistemi tarafından kontrol edilir. Bizim kredi sistemimiz yoğunlaşmış durumda. Dolayısıyla ulusun büyümesi ve tüm faaliyetlerimiz birkaç kişinin elindedir. Uygar dünyanın en kötü yönetilen, en çok kontrol ve tahakküm altında tutulan hükümetlerinden biri haline geldik. Artık özgür fikirlerin hükümeti değil, kanaatlerin ve çoğunluğun oylarının hükümeti de değil. Küçük bir grup egemen adamın fikirlerinin ve zorlamalarının hükümeti haline geldik. J P Morgan, Titanik'in batışının beyni miydi? Görünüşe göre Morgan'ın yaptığı yanına kar kaldı. Ne de olsa Federal Rezerv, federal hükümet tarafından asgari düzeyde gözetim altında tutularak oluşturuldu. bin dokuz yüz on üçte yasa tasarısının kabul edildiği yıl vefat ettiği için Federal Rezerv'in faaliyete geçtiğini görecek kadar yaşayamayacaktı. Geriye şu soru kalıyor. A B D mali politikasındaki büyük değişikliğe karşı muhalefetin susturulmasını sağlamakla doğrudan ilgili miydi? Bu kurumun sonunu getirmek için elinden geleni yapacak mıydı? Tarihteki en kötü deniz felaketlerinden birine yol açan bir dizi tesadüf ve kötü şans mıydı? Yoksa işin içinde daha kötü niyetler mi vardı? Bu soruların gerçekliği hiçbir zaman tam olarak anlaşılamayabilir. Kesin olan tek şey şudur. Okyanusun dibinde şimdiye kadar inşa edilmiş en görkemli gemilerden birinin enkazı yatmaktadır. Soğuk bir Nisan'ın öğleden sonrasında kaderiyle buluşan batmaz bir gemi beraberinde bin beş yüz can ve asla çözülemeyecek bir gizem taşımaktadır. İçerikle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Buna benzer içeriklerin devamı için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.